Bugünkü videomuz Skydio iki.
Evet, e, yaklaşık e, altı aydır falan beklediğimiz, e, üretim yeri Kaliforniya'da olmasına rağmen biz de Kaliforniya'da, yani bizim yaşadığımız yere yarım saat mesafede üretim yeri. Ona rağmen altı aydır bekliyoruz. Pandemi bir iki ay geciktirdi. Ondan önce zaten dört ay bekleme süresi vardı. Nedir Skydio iki? Skydio iki dünyanın en iyi takip drone'u. Bu firma şu anda e, Amerikan ordusuna da drone yapıyor. Kısaca bir Skydio iki maceramızdan bahsedeyim. Arkadaşlar bende Mavic Mini drone var. Mavic Mini. Ee, şimdi Mavic Mini'de şöyle bir şey var. Takip drone'u değil. Takip etmiyor. Ancak ben kullanırsam birini çekebiliyorum. Daha önce birkaç videoda kullandım. Ee, mesela ben kullanıyorum. Akın bisikletle inerken onu çekiyorum falan. Fakat e, tabii ikimizin de çekilmesini istiyoruz. E, D J I'ın diğer dronları da çok güçlü takip sistemleri yok. Çünkü ormanlık yerdeyiz. Trail'lar biliyorsunuz, e, ormanlık e, araziler, kapalı yerler. Oralarda birkaç e, video izledim, işte araştırdım. Çok iyi sonuçlar vermiyor. Dolayısıyla takip iyi bir drone ararken e, Skydio ile tanıştım bundan bir sene önce falan. E, sonra özelliklerini öğrendim falan, inanamadım. Zaten efsane bir drone, siz de göreceksiniz. E, biraz pahalı fiyatı, e, yani normalde premium üst düzey drone fiyatlarında. Kendisi dokuz yüz doksan dokuz dolar drone'un kendisi. Fakat e, drone'un kendisi haricinde kumandası ekstra. E, artı yedek pili var, gerekiyor. Ve beacon denen bir aleti var. Nedir beacon? Beacon, e, şöyle küçük bir parça göreceksiniz şimdi kutu açılımını yaptığımda hep beraber göreceğiz. Ben de ilk defa görüyorum. Daha hiç açmadım arkadaşlar, bakın. üç gün önce geldi. üç gündür bekliyorum. Daha fermuarın üzerindeki ziplock bile duruyor yani. Açmadım ki e, burada size anlatırken beraber açalım diye. Beacon, drone uçarken havada sizin G P S aracılığıyla yerinizi e, tespit ediyor ve böylece sizi kaybetmiyor. Yani mesela birçok drone, D J I'nin dronları veya diğer marka dronlar genelde e, belli resim üzerinden takip ediyor. Yani mesela üzerinizde sizin diyelim kırmızı mont var. Siz drone yukarıdayken kendinizi işaretliyorsunuz. Sizi takibe başlıyor. Mesela bir ormanda veya karanlık bir alanda o üzerinizdeki renk, e, piksellerin rengi değiştiği zaman drone bir afallıyor. Yani sizi tepeden karıştırabiliyor, görmeyebiliyor. Ama Skydio'nun farkı, Skydio, e, hem çok ciddi, güçlü, e, bakayım onu tam yanlış da bir şey söylemek istemiyorum aslında.
dört K navigasyon kamerası var. dört K navigasyon kamerası ile birlikte kırk beş megapiksel görüntü, görüntü alabiliyor ve bu görüntüden sizin yerinizi tespit edebiliyor. Aynı zamanda Beacon'da da G P S desteğini sağlıyor ve bu sizin cebinizdeyken, mesela siz bisikletle inerken veya motosiklet kullanırken sizin cebinizdeyken sizle iletişimi sağlıyor. Ee, uzun mesafelerde sizi takip edebilme yetisi kazandırıyor drone'a. Beacon önemli. Eğer aksiyon, e, sporu yapıyorsanız ve drone'un sizi çekmesini istiyorsanız Beacon önemli. Çünkü kumanda ve application'da da e, isterseniz, ha şöyle bir şey var. İsterseniz diyebilirsiniz ki ben sadece drone alacağım kardeşim. Kumanda da almayacağım, beacon da almayacağım. Ne yapacağız? O zaman telefonda application var. Telefondaki application'la kontrol edebiliyorsunuz. Ama tabii ki kontrol mesafesi düşüyor, e, e, takip edebilme yetisi azalıyor falan filan. E, mesela kumandayla normal uçuş yapabiliyorsunuz. Normal çekim yapabiliyorsunuz. Onun avantajı o. Hani cep telefonunda küçücük bir yerde uğraşmaya çalışmaksa, hani dokunmatik ekranda yönlendirmeye çalışmaktansa joysticklerle yönlendirmek daha rahat oluyor. Beacon'da dediğim gibi aksiyon halinde çekim yapılmasını istiyorsanız Beacon olmazsa olmaz. Çünkü e, telefondan, application'dan çok net takip edemiyor. Ha, diyebilirsiniz ki ben istemiyorum kardeşim. Sadece e, drone alacağım. sekiz yüz doksan dokuz dolar. Ama nasıl? Şimdi bu drone'u siz bugün almak istiyorsunuz diyelim. Önce yüz dolar depozit yatırıyorsunuz. Türkiye'de de satışta bu drone biliyorum. Saçma bir rakam, evet. on beş yirmi bin liralar civarlarında ama e, burada toplamda dokuz yüz doksan dokuz dolar sadece drone. İşte kumandasıyla, e, beacon'ıyla, yedek piliyle falan bize bin dört yüz dolara mal oldu. Gerçekten yani biz de böyle bu sporu yaparken çektiğimiz güzel görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ee, sizler de oturduğunuz yerden umarım keyif alıyorsunuzdur en az bizim kadar. Elimden geldiğince kaliteli görüntüleri size yansıtmaya çalışıyorum. Ee, tabii ki profesyonel video görüntü kaydedici uzmanı değilim ama yani olabildiğince güzel görüntüler size vermeye çalışıyoruz. Şimdi Skydio ikinin içinde Nvidia e, işletim sistemi kullanılmış. Bildiğiniz havada uçan bir bilgisayar. Yani inanılmaz bir işletim sistemi var aletin. Ee, şimdi beraber drone'u açacağız. Ee, ne çıkacak karşımıza? Önce şu fermuarındaki kilidi alalım. Evet arkadaşlar, bizim altı aydır beklediğimiz efsane drone, dünyanın en iyi takip drone'u ve bu drone'la inanılmaz güzel görüntüler çekeceğimize inanıyorum.
Açılıyor. Şu, şundan bahsedeyim açarken. Şu görmüş olduğunuz işaret Skydio'nun amblemi. Bunu, drone'un çantası bu aynı zamanda. Bunu koyuyorsunuz yere. Drone uçtu gitti. Hani e, e, home back butonu var ya, eve geri dön butonu. Drone yukarıdan şu amblemi tanıyıp bunun üstüne ve yani çok az da sapma olabiliyor veya buraya, buraya, buraya bunun üstüne in, inebiliyor. Bunun özelliği o. Yani bu bir iniş pist e, sembolü gibi bir şey. Evet. İşte drone'umuz ortaya çıktı. Böyle inanılmaz Android görünümlü bir şey. Gerçekten efsane. Bu şarj aleti. Type-C, e, Type-C girişli bir şarj aleti var. Şunları şöyle koyayım da açarken şey olsun. E, bunlar yedek pervaneleri. Evet. Yedek pervaneleri var. iki. iki adet yedek pervanesi var. Yine Type-C şarj kablosunu bağlamak için e, bir kablo var. Pili. Aynı zamanda burada da yedek pil aldım. Bunu açmaya gerek yok zaten. Bunun aynısı. Bu pilin aynısı. Ee, drone'un toplam ağırlığı yedi yüz yetmiş beş gram. Ee, şöyle güzel bir temizleme bezi var. Evet, drone böyle bir şey. Gerçekten enteresan. Ee, Wi-Fi şeyleri var. Ee, şifresi, Wi-Fi ismi, işte ona göre giriyorsunuz. Burada muhtemelen barkod okutunca zaten otomatikman tanıyacak onu. Ee, kamerası şurada, üst kamerası var. Burada alt kamerası. Bak bir, iki, iki tane arka kolda kamerası var. Bir tane altta var. üç, bir tane ana çekim yapan kamerası var. Bir tane üstte kamera var. dört, iki tane ön e, pervane kollarında kamera var. Toplamda altı tane yön kamerası, bir tane de dört K altmış F P S çekim yapabilen ana kamerası var. Kumandaya bakalım. Kumandanın kutusunu açalım. Hızlıca bir kumandamızı görelim. Evet, şöyle çok basite indirgenmiş bir kumanda. Ha pardon, bakın buradaki şeyleri çok başta baktığınız zaman çok böyle basit gibi gözüküyor. Şöyle açılıyor. Buraya cep telefonu giriyor. Ee, bakın bu böyle ayarlanabiliyor cep telefonu büyüklüğüne göre. Şurada e, home, home'a dön, home butonu var. Gayet e, joystickler gayet iyi. Şurada aynı o PlayStation'da olduğu gibi R bir, R iki butonları gibi butonlar var. Bu zoom yapabiliyor. Bu gimbal'ı döndürüyor, kamerayı hareket ettiriyor. Bu netleme yapıyor. Bu da fotoğraf çekiyor. Ee, kamerası da gayet şey, e, e, kumandası da gayet İşlevsel. Geldik Beacon'a. Beacon bu ufak mucizevi alet gerçekten gerekli. Ha diyorsanız ki ben ev, evin üstünde uçuracağım, etrafı çekeceğim falan, buna gerek yok. Application'dan bile ayarlayabilirsiniz ama beni takip etsin, uzun süreler, e, peşimden gelsin, aksiyonlarımı çeksin diyorsanız önemli. Bakın Beacon'da şöyle bir alet, şu kadar. E, burada eksi tuşlarıyla şöyle drone'un yüksekliğini, alçaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bisikletle iniyorsunuz. Ben hep bisiklette örnek veriyorum. Biz bisiklet yaptığımız için siz istediğiniz aksiyon sporuna örnek verebilirsiniz. Snowboard olabilir, motosiklet, motocross olabilir falan. Şimdi bisiklet için ben, e, örnek veriyorum. E, burada artı eksi butonları var. Mesela diyorsunuz ki etrafınız açıklık, ağaç yok, çalı yok, orman yok, bir şey yok. Bana yakın takip etmeli diyorsunuz. Yakından takip ediyor. Aynı zamanda şuradaki, e, yön tuşları var. Sağ, sol tuşları var. Bunlarla da drone'un dört farklı açıdan çekim yapabiliyor. Mesela bunu bisiklete öyle yapacağım ben, öyle düşünüyorum. Handlebar'a bunun mount'u var. Bir yazıcıda bastırmak istiyorum bunun mount'unu. E, üç D yazıcıda. E, o mount'la bunu bisikletin handlebar'ına bağlayacağım. Aksiyon halinde, yani iniş yaparken bu oklarla drone'u yönlendirebiliyorsunuz. Yani mesela bir yerden iniyorsunuz. E, o an sizi önden çekmesi daha iyi. Arkası böyle dik tepeden iniyorsunuz. Önden çekse daha güzel görüntü gelecek. Hemen bisiklet anı, iniş anında şuna bastığınız zaman drone önünüze geçiyor. Önden çekim yapmaya başlıyor. Ee, bir anlamda hani görüntü yönetmenliği yapıyorsunuz ki aksiyon anındayken. Mesela sol taraf uçurum diyelim. Sağ tarafta ormanlık alan var, ağaçlar var. Sol taraf daha temiz. Diyorsunuz ki ben burada giderken soldan çeksin beni. Basıyorsunuz hemen oka, drone sola geçiyor, sizi soldan takip ediyor. Aynı şekilde arkadan, yandan dört açıdan takip edebiliyor. Gerçekten güzel bir drone. Mesela Sony kamerası var arkadaşın. Bu arkadaşın kamerası Sony, ee, on iki nokta üç megapiksel bir kamerası var. Ee, bir bölü iki nokta üç, e, çözünürlükte bir kamerası var. dört dediğim gibi dört K altmış F P S, e, çekim yapabiliyor. Aynı zamanda, e, JPEG ve D N G RAW çekebiliyor. Ondan sonra dört bin elli altıya üç bin kırk on iki megapiksel fotoğraf çekebiliyor. dört bin elli altıya üç bin kırk çözünürlükte fotoğraf çekebiliyor. E, micro S D kartı var. Nerede micro S D kartı? Bu arada ben de bunu anlatırken ben de keşfedeyim. Bakayım. Şurada Type-C şarj noktası var. Ee, micro S D kart micro S D kart girişini bulamadım. Bakacağız. Bakıcık, ona bakıcık. Bakıcık şu an bulamadım. Ee, dediğim gibi vallahi ilk defa açtım. İlk defa sizle beraber inceliyorum drone'u. Ha, tabii ki drone ile ilgili havada uçarken falan özelliklerini biliyorum ama yani böyle açıp o nerede bu nerede biraz şey karışık. E, incelemem lazım. Profesyonel bir alet. H D R çekim yapabiliyor. Ee, bakayım başka size daha ne aktarabilirim.
Ee, elli sekiz, he, burada yazıyormuş. elli sekiz kilometre saatte elli sekiz kilometre hız yapabiliyormuş. Yani elli sekiz kilometreyle gidebilen bir araçta aracı takip ederek çekim yapabiliyor. Ee, üç eksenli gimbal'ı var. Ee, üç buçuk kilometre mesafesi var ve yirmi beş dakika uçuş süresi var. Evet. Arkadaşlar bu muhteşem drone'un görüntülerini izleyelim şimdi birlikte. Siz de izleyin bakalım, beğenecek misiniz? Eğer gerçekten yorumlarınız varsa alta yazarsanız çok memnun olurum. Ee, bundan sonra da dediğim gibi, e, birçok parkurda drone görüntülerimiz de olacak inşallah. Ee, tekrar sizlerle buluşacağız. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Beğenmediyseniz niye beğenmediğinizi yazın. Elimizden geldiği kadar düzeltmeye çalışalım. Hepinizin yeni yılını kutluyorum. Ee, umarım iki bin yirmi birde bu lanet Covid gibi bir şey karşımıza çıkmaz. Bu Allahsız geliştirmiş kendini tekrar karşımıza çıkacak falan diyorlar. İnşallah bu olduğu gibi kalır ve yok olur bir an önce. Netice itibariyle iki bin yirmi bir yılı hepimize hayırlı olsun. Sizlere çok iyi bir yıl diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki videolarımızda görüşeceğiz. Takipte kalın.